Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber fırında güzel bir sebze dolması yapacağız. Malzemelere gelecek olursak iki yüz gram kadar kıyma, doğranmış maydanoz, biraz dereotu ve iki üç dal kadar da yeşil soğanım var. Bir tane orta boy soğan, yarım çay bardağı kadar pirinç, yarım çay bardağı kadar domates sosu, olmayanlar bir tane domates de koyabilir. bir buçuk yemek kaşığı kadar salça var. Yarım çay bardağı zeytinyağı, bir diş sarımsak, karabiber, pul biber, nane, biraz da kimyon ilave edeceğim. Ve sebzelerim var. Patlıcan, kabak ve biber. Biberleri ben buzluktan çıkardım. Taze olan taze de kullanabilir tabii ki. Şimdi yapılışına geçelim. Kıymayı yoğurma kabına aldım. Üzerine soğanını, sarımsağını şöyle koyayım. Yıkadığım pirinçlerini, domates sosunu da ekliyorum. Yeşilliğimi de ekliyorum. Zeytinyağı. Salçanın da bir tatlı kaşığı kadarı içine koyuyorum. Geri kalanını sosuna ekleyeceğim. Şimdi biraz tuz ilavesi yapacağım. Acıyı sevdiğim için biraz pul biberini fazla koyacağım. Karabiber de ekleyelim. Biraz da kimyon. Ben biraz da dağ kekiği ekleyeceğim. Olmayanlar normal kekik de ekleyebilir. Şimdi yoğurmaya geçiyorum. Güzelce özleşene kadar yoğuruyorum. Evet, ben dolmalarımı doldurdum. Şöyle. Şimdi kalan salçamı biraz sıcak suyla açıyorum. Üst sosuna ilave edeceğim. Şimdi sosunu ilave ediyorum üstüne. Şöyle. Yarısına gelecek kadar sosunu döküyorum. Şimdi bu noktada bir tane böyle büyük büyük doğradığım sarımsağı da ekliyorum.
İçine koymanın dışında bir tane de böyle ekliyorum. Şimdi bunun üzerine yağlı kağıt koyup fırına atacağım. Biraz piştikten sonra yağlı kağıdını çıkartacağım. Üstü kızarana kadar fırında tutup servis edeceğim. Ben yağlı kağıdımı şöyle musluğun altında ıslattım. Fazla suyunu sıktım. Şöyle her tarafına gelecek şekilde kapatıyorum. Hem buharında piştiği için lezzetli olur. Ayrıca daha çabuk pişer. Böylece yani ıslattığınız zaman da yağlı kağıdınız yanmamış olur. Şimdi fırına gitmeye hazır. Evet, dolmalarımız fırından çıktı. Ve güzel de kızardı. Şimdi servis hazırlıyorum. Evet, dolmalarımın son hali yemeğe hazır. Gerçekten deneyin, fırının verdiği tat bambaşka oluyor. Bugün beraber sebzeli dolma yaptık fırında. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.